Hadi biraz şehire gidelim. Özlemişim. Olamaz. İşte buradasın. Bizimle gel. Padişah seni istiyor. Yine gelmiyorum. Zorundasın velet. Lan. Kolaydı. Geber. Dur. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun? Onun can. Lan. Küçük çocuğu yenemediniz. Sen de gel koca dev. İşlemez. Lan yeter. Bu kadar. Gel lan. L. Ah. Ben yenilemem yenerim. Gidelim. L. İzinsiz giremezsin kanıt.
Al kanıt.
Bu ne lan? Ölmek mi istiyorsun? Evet. O vay lider gelmiş. Dur kardeşim. Onu zengin olup bırakıp gitmeden önce düşünecektin. Bunu hak ettin. La lan. Ben de acıma, yok tamam mı? Al bunu. Tanımıyorsun. Şunun kıyafetlerini alayım. Salla salla. Hop tutum. Şunu da tutum. Buna gerek yok. Yeni lidere merhaba deyin.